Aslanlar ve yükselen aslanlar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç burcunda gerçekleşecek olan dolunayı konuşacağız. Sizlerin nasıl etki aldıklarının hepsini sizlere tek tek anlatacağım. yedi Ekim'de gerçekleşecek dolunayımız sizin için uzak yolculuklar, yurt dışı bağlantıları, sosyal medya, eğitim, inançlar, hukuki konular ve hayat felsefenizle ilgili alanda gerçekleşiyor olacak. Bu dolunay adeta size ufkunuzu genişletmenizi ve yeni bir vizyonu hayatınıza katmanızı istiyor olacak. Hayatınıza dair büyük bir resmi tek tek net bir şekilde görmeye başlayacaksınız. Belki yeni bir yolculuk olabilir bu, belki eğitimle ilgili bir karar olabilir. Belki de düşünce sisteminizle radikal bir değişim yaşıyor olacaksınız. Koç enerjisiyle bu dolunay size cesaret verecek. Cesurca adım at, sınırlarını aş diyor olacak. Ve siz ufkunuzu genişlettiğiniz ve cesaretle ilerlediğiniz sürece önünüzde yeni kapılar açılacak. Şimdi bu dolunay e, öncelikle yolculuklar ve e, uzaklarla ilgili konuları ön plana çıkartabilir. Uzun zamandır ertelediğiniz bir yurt dışı planı varsa bunda bir netlik olabilir. Belki bir eğitim için, belki iş için, belki de sadece ruhsal gelişiminiz için bir yolculuğa çıkacaksınız ve size bambaşka vizyonları kazandıracak, bambaşka fırsatları, kültürleri sunuyor olacak. Yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir bu veya bir proje sonuçlanabilir. Eğitim hayatınızda önemli bir dönüm noktası yaşanabilir. Hukuki bir mesele çözüme kavuşabilir. Bu arkadan gelen ses bu arada e, köpeğimin e, oynaşları. <laughs> Ne diyeyim buna bilemedim yani. E, öyle kendini oradan oraya ilgi çekmek için hareketler, kusura bakmayın lütfen. Ve e, devam edersem hayat felsefenizi değiştirecek bir olayla da karşılaşabilirsiniz o e, gittiğiniz seyahatlerde, yurt dışı ile ilgili konularla ilgili. Hani belki bu bir belgesel izlemek, belki bir kitap okumak, belki direkt e, planlama, yolculuk yapmakla da olabilir. Aslında dar alanda kalmamanızı, geniş bir perspektiften bakmanızı isteyen bir dolunay mesajı var burada. Ve bu dolunayda e, gökyüzündeki kombinasyona baktığımızda özellikle kariyer alanınızla ilgili ani değişimler olabileceğini gösteriyor. Ee, burada e, çünkü e, iş arkadaşlarınızla alakalı bir durum olabilir belki. E, iş ya da toplum önündeki rolünüz uzaklarla ilgili fırsat e, sayesinde değişebilir. Burada bir arkadaşla ilgili bir konu olabilir. E, belki sizin bir planınız vardı, yurt dışı ile ilgili bir görüşmeniz vardı, sosyal medyayla, hukukla, yani E, vizyonunuzu geliştirecek şeylerde bir arkadaşla ilgili bir problem yaşanabilir. Bir dost çevresi, iş arkadaşınızla ilgili olabilir, bir e, dostla ilgili olabilir. Burada e, değişik bir durum olabilir. Yani ondan kaynaklanan bir e, süreç yaşanabilir. Ani bir eğitim veya seyahat kariyer, se, se, seyahat kararı e, kariyer hayatınızı da e, etkileyebilir. Arkadaşlık ilişkilerinizi etkileyebilir. Hukuki ya da resmi bir meselede iş hayatınızı tetiklenecek başka durumlarda oluşabilir. Aslında sizi kalıplardan çıkmaya zorlayan bir durum var. Alıştığınız güvenli alan yetmeyecek size artık. Yeni bir alan açmalısın. Artık var olduğun yere sığamıyorsun. Orayı genişlettin, orayı tamamladın. Artık orası sana dar geliyor. Bunu fark et. Bu bir arkadaşlık ilişkisi olabilir, bir kariyer e, konusu olabilir, iş hayatınız olabilir ama belki de artık sizi ilerletmeyen insanlarla veya işle e, bir aradasınız. İşte bunları artık e, vizyonunu geliştirip e, farklı bir ufka e, alan açmalısınız. Yeni bir yola girmelisiniz diyor olacak bu dolunay. Bir yandan da dışsal değil içsel yolculuğunuz da tetiklenecek. E, belki bugüne kadar sorgulamadığınız inançlarınızı sorgulamaya başlayacaksınız. Belki de sizi kısıtlayan düşüncelerden özgürleşeceksiniz. Burada yeni bir inanç e, sistemine ilgi duyabilirsiniz. Kendinizi ruhsal anlamda yenilemek isteyebilirsiniz. Farklı kültürlerden insanlarla tanışabilirsiniz. Hayat görüşünüzü değiştirebilirsiniz. Kendi doğrularınızı sorgulayabilirsiniz. Yeni bir bakış açısıyla yol alabilirsiniz. Dolunay size sadece dünyayı değil, kendi iç dünyanızı da keşfetmenizi söyleyecek aslında. Keşfet, fark et, ilerle. Senin için daha farklı vizyonlar, daha farklı görüşler var. Daha farklı inandıklarını değiştirecek deneyimler var diyor olacak. Bir yandan da aşk hayatınızla farklı bir boyuta taşınabilecek gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle uzak yolculuklar gibi durumlar olabilir. Uzak mesafeli ilişki olabilir. Farklı kültürden biriyle aşk yaşamaya başlayabilirsiniz. E, ama burada ilişkilerde ani kopuş veya hızlı başlayan yeni aşklara da işaret eden bazı durumlar var. Burada önemli olan kalbinizi açarken aceleci kararlar vermemek olacak. E, bir yandan da e, bu dolunay kariyer ve eğitim bağlantısı açısından da çok güçlü. Belki yeni bir eğitim e, konusu size bir kariyer kapısı açacak. Belki de yurt dışı bağlantılı bir iş fırsatı karşınıza çıkacak. Bu yüksek lisans olabilir, doktora olabilir, uzmanlık eğitimi olabilir. İşiniz gereği seyahat etmek durumunda kalabilirsiniz. Yabancı bir ortaklık size yeni bir iş fikri sunabilir. E, bu süreçte en önemli şey vizyonunuzu büyütmek aslında. Bu dolunayın temel amacı, size öğretisi daha fazlasını yapabileceğinizin farkına varmanız. Siz şu an olduğunuz yerden çok daha fazlasısınız ama e, bu vizyonunuzu genişleterek başlayacak. Vizyonunuzu genişletecek adımları attığınızda zaten e, siz de kendinizin farkına varacaksınız. Ne kadar e, farklı şeyler yapabileceğinizi göstereceksiniz.
E, şimdi evliyseniz veya ilişkiniz varsa e, partnerin, eşin ailesini de temsil eder bu alan. Onlarla ilgili bir e, netleşmeyen, arada kalan bir belirsizlik, bir durum varsa bu konuyla da ilgili bir netleşme yaşayabilirsiniz. Bir konuşma vardı, aranızda bir soğukluk olmuş olabilir, e, netleşmeyen bir durum olabilir, beklediğiniz bir konu olabilir. Bununla ilgili kesinlikle bir netleşme olur bu e, dolunay zamanında. Dolunayın enerjisi bedeninizi doğrudan çok yormasa da ruhsal anlamda sizi birazcık sorgulama sürecine sokabilir. Zihinsel olarak biraz fazla dağılma, ruhsal olarak kararsızlıklar yaşama gibi durumlar e, olabilir. Bu dönemde doğayla iç içe olmak, yeni şeyler öğrenmek, kendinizi geliştirmek sizin ruhunuza çok çok iyi gelecek. Felsefi kitaplar okumak, seyahat etmek, spiritüel çalışmalara yönelmek ruhsal dengenizi kurmayı sağlayacak. Ve bir şey daha var, hukuki olarak bir süreciniz varsa, e, hukuki bir mesele, e, mahkeme gibi e, konular varsa bu dolunayla beraber orada da bazı belirsizlikler varsa netleşme yaşanacağını söyleyebilirim. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu dolunay sizin için ufuk açıcı olacak aslında. Hayata dar bir pencereden bakıyorsanız artık geniş bir bakış açısına sahip olacaksınız. Eğitim, yurt dışı, yolculuklar, hukuki konular veya yeni bir inanç sistemi hayatınızı değiştirecek diyebilirim. Bu süreçte kariyerinizle bağlantılı sürprizler de yaşayabilirsiniz. Arkadaşlarla ilgili de konular yaşanabilir. Belki alıştığınız yoldan çıkmanız gerekecek ama bu sizi büyütecek bir hamle olacak. İlişkilerinizde de farklı kültürlerden, uzaklardan gelen etkiler olabilir. Hayat size farklılıklarla, hayatına farklılıkları al ve farklılıkları büyüterek hayatına devam et mesajı veriyor. Sınırlarınızı aşmanız ve vizyonunuzu genişletmeniz bu dolunayın en temel konusu sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.